Brad Pitt sevenlerini üzdü. Hepimiz dahil olmak üzere Brad Pitt'i çok beğeniyoruz. Oldukça yakışıklı. Aslında tıp dilinde prosopagnozi diyoruz. Yani proso yüz, agnozi de bilememe gibi. Bir araştırmaya çıksanız aslında elli kişiden birinde bu tabloyu görebiliyoruz. Doğuştan olabiliyor evet ama travmalarla da olabiliyor.
Hocam merhabalar.
Merhaba Kenancığım.
Kanalımız başlıyor.
Nasılsın bugün? Bayağı enerjik görünüyorsun.
Siz de öylesiniz hocam. Teşekkür ediyorum. Evet, sorularımıza başlayacağız. İlk olarak sormak isterim. Brad Pitt hastalığı nedir? Çok soruluyor.
Değil mi? Yakınlarda epey gündeme geldi. Brad Pitt sevenlerini üzdü. Hepimiz dahil olmak üzere Brad Pitt'i çok beğeniyoruz. Oldukça yakışıklı. Yüz tanıma hastalığı olduğunu söyledi Brad Pitt. Yüz tanıma hastalığı nedir ki? Şöyle, biz buna aslında tıp dilinde prosopagnozi diyoruz. Yani proso yüz, agnozi de bilememe gibi. Yüzleri bilememe. Karşılaştığı, yeni tanıştığı insanların yüzlerini hatırlayamadığını, bu yüzden de tanıyamadığını anlattı. Bu tabii oldukça önemli bir hastalık. Nadir gördüğümüz bir hastalık ama böyle bir hastalık hakikaten var. Beyinde, özellikle bizim şakak bölgemizde, temporal bölge dediğimiz şakak bölgemizde yüz tanıma alanı var. Yüz tanıma alanı eğer bir hasara uğrarsa kişilerde böyle yüz tanıyamama gibi yakınmalar olabiliyor. Brad Pitt de böyle bir yakınması olduğundan çok yakın zamanda bahsetti.
Bu hastalık doğuştan mı oluyor hocam peki?
Şimdi şöyle, tabii burada belki bir şey daha sormak gerekiyor Kenan. Hani bu hastalık bir mazeret olabilir mi? Brad Pitt acaba sevdiklerinin ilgisinden sıkılıyor, onlara ilgisiz davranıyor olabilir mi gibi bir soru akla gelebiliyor. Biraz böyle insanlar ünlü hale gelince, meşhur olunca çevresindeki yeni tanıştıkları insanları çok görmezden gelebiliyorlar. Düşün şimdi gitmişsin, heyecanlısın, Brad Pitt'le tanışmışsın. İşte ertesi gün onunla bir başka toplantıda buluşacaksın. Ertesi gün geliyor, seni hiç tanımıyor. İşte kimsiniz gibi yeniden tanışmış gibi bir ifadeyle sana bakıyor. Ne kadar strese girersin değil mi? Yani ne kadar ilgisiz dersin, kibirli dersin, havalı bu insan dersin, onu sevenlere ne kadar hakaret gibi kabul edersin. Ama hayır, gerçekten böyle bir hastalık var ve zaten kendisi de bundan öyle şikayet ederek dile getiriyor ki yani ben bundan müzdaribim, izleyicilerim, hayranlarım benim onlarla ilgilenmediğimi düşünebilirler. Nerede benim gibi yüz tanıyamayan insanlar, ben onlarla görüşmek istiyorum, tanışmak istiyorum diyor. Hakikaten yüz tanıyamama, prosopagnozi dediğimiz tablo genetik olabiliyor, doğuştan olabiliyor dediğin gibi. Doğuştan o bölge gelişmemiş oluyor. Yani bizim şakak bölgesi dediğimiz o bölge doğuştan düşün hiç gelişmemiş. Orada hücre büyümüyor ve doğal olarak da doğduğu andan itibaren yüzleri tanıyamıyor. Burada şiddet de değişebilir Kenan. Örneğin işte hafif şiddetli olabilir, çok şiddetli olabilir. Düşünsene şimdi çok şiddetli bir doğuştan yüzleri tanıyamayan bir Çocuk düşün. Annesi onu her gün okula götürüyor. Akşam almaya gelecek. Annesinin yüzünü tanıyamadığı için hangisi annesi bilemiyor. O yüzden de işte başka çözümler üretmek zorunda kalıyor. İşte yürüyüşünden annesini tanıyor, işte omuzlarından annesini tanıyor, ses tonundan annesini tanıyor gibi başka çözümler üretmek zorunda kalıyor. Doğuştan olabiliyor evet ama travmalarla da olabiliyor. Örneğin her şey normalken birdenbire bir felç geçiriyorsun. O yüz tanıma bölgen şakak bölgesindeki tıkanıyor, damar tıkanıyor orada ve ölüyor oradaki hücreler. Ya da bir trafik kazası geçiriyorsun. O bölgen darbe alıyor ve hasarlanıyor. E ardından ne oluyor? Bu problemlerle sonradan da karşılaşabiliyorsun. Aslında Kenan hiç de nadir değil. Yani hani nadir gibi düşünebiliyorsun. Hiç daha önce etrafında duydun mu böyle bir şey bilmiyorum ama yüzde iki gibi bir sıklıktan bahsediyorum. Yani aslında toplumda elli kişiden bir kişi böyle bir şikayeti var. Ama dile getirmiyor. Bazen hani sorduğunda ya ben isimleri hatırlayamıyorum, kişilerin isimlerini hatırlamakta zorluk çekiyorum diye daha çok dile getiririz ama ya gördüğüm yüzleri hatırlayamıyorum, tanıyamıyorum gibi şikayetler pek dile getirilmez ama bir araştırmaya çıksanız aslında elli kişiden birinde bu tabloyu görebiliyoruz. Tabii insanlar ünlü olunca daha böyle ön plana çıkıyor. Halbuki işte çevrenizdeki insanlarda da sizi ya hatırlayamadım kimdiniz deyip sıkça soranlar olabilir. Hani nadir bir tablo olmadığında buradan dile getirmemiz lazım.
Peki hocam, bu hastalığı olanlar nasıl çözüm buluyor?
Şimdi açıkçası Kenan, hani bu hastalığın bir tedavisi de yok. Orada hücreler gelişmemişse ya da travma nedeniyle hasara uğramışsa onların tamir edilmesi çok mümkün değil. Öyle olunca kişiler başka çözümler arıyorlar. Mesela terapilerle hakikaten bu beyindeki o bölgenin tekrar daha fazla geliştirilmesini sağlayan terapiler var ve bu terapilerle başka tarafa fokuslanıyor. Örneğin işte dediğim gibi az önce kişinin ses tonuna, giydiği şapkanın rengine, montunun rengine, yürüyüş şekline, kilosuna gibi farklı şekilde odaklanabiliyorlar ama hafif olan formu daha sık. Hafif olan formu şu, kişi yakındakileri tanıyabiliyor. Yani annesini, babasını, çocuklarını tanıyabiliyor ama yeni tanıştığı insanları hatırlamakta zorluk çekebiliyor. Bu hafif olan form. Doğal olarak da bunu unutkanlık gibi kabul edebiliyorlar. Oysa bu tablonun unutkanlıkla ya da beyindeki hafıza bölgeleriyle hiçbir alakası yok. Unutkanlıktan öte bir tablo. Unutkanlık gibi algılamamak lazım. Hani isimleri unutuyorum şeklinde bir şey, yüzleri unutuyorum. Bu öyle bir tablo değil. Buna prosopagnozi, yüz tanımama hastalığı diyoruz. Bu kendine özel bir hastalık. Tedavisi de maalesef yok. Umuyorum ki sizlerde böyle bir hastalık yoktur. Çünkü hakikaten çok müzdarip edici bir tabloyla karşı karşıyasınız demektir.